Selam arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evde rahatlıkla bulabileceğiniz %100 doğal malzemelerden oluşan günlük cilt bakımı rutinimizi yapacağız. Tonik, peeling, maske ve nemlendiriciden oluşan günlük cilt bakımı rutinimizi isterseniz hemen yapmaya başlayalım. Birinci aşama cilt temizliği. Cildimizdeki kiri, yağı, lekeleri temizlemek için 2 çorba kaşığı süte ihtiyacımız olacak. Benim burada sütüm hazır. Bu şekilde cildimizi pamuk yardımıyla temizliyoruz. Pamuk da 2 çorba kaşığı sütü emdi valla. Gül suyu ile tekrardan cildimizi siliyoruz. Bu arada tırnak içerisinde gül suyu ile ilgili bir dipnot geçmek istiyorum. Her gül suyu gül suyu değildir arkadaşlar. En kaliteli gül suyunu anlamanın birkaç yöntemi var. Ürünün üzerinde %100 doğal gül suyu yazması gerekiyor. Şöyle göstereyim. %100 doğal gül suyu yazması gerekiyor. Görebiliyor musunuz? İçerik bilgisinde sadece Rosa Damascana Flower Water yazması gerekiyor. Şurada göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Umarım görüyorsunuzdur. Biraz büyüteyim mi? Büyüyor mu? Zoom yapamadım. Bakın. Yani kısacası bunda yazıyor. Kutusunda yazıyor mu acaba? Evet, kutusunda da yazıyor. Kutusunu göstereyim. Belki daha okunaklı olur sizin için. Rosa Damascana Flower Water yazması gerekiyor.
Umarım okunuyordur. En son Haziran ya da Temmuz ayında imal edilmiş olması gerekiyor, üretilmiş olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Isparta'da güller sadece Haziran ayında açarlar. Ekşimsi bir kokusu olmalı. Koklamak istiyorum. Ekşimsi bir kokusu var mı? Evet, ekşimsi bir kokusu var. Renginin damıtılmış su olduğu için renksiz olması gerekiyor. Zaten şimdi cildimizi temizleyeceğimiz için rengini de görebileceğim. Çünkü koyu renkli olduğu için içeriğini göremiyorum. Zaten bu da iyi bir şey yani. Yani olması gereken bir şey. Evet. Evet, renksiz. Bu marka benim sınıfımda geçti. Ve bu şekilde tekrardan cildimizi temizliyoruz. Evet, gül suyumuz da doğal ve sağlıklı olduğuna göre artık ikinci aşamaya geçebiliriz. İkinci aşama peeling. Peeling için 2 çorba kaşığı şeker, 1 çorba kaşığı zeytinyağı, biraz Hindistan cevizi yağı ve yarım limon suyu. Bunları karıştırıp macun haline getirip yüzümüze dairesel hareketlerle masaj yapacağız. Evet, Hindistan cevizimizi de koyalım. Hindistan cevizimizi de nasıl tutmuş? Nasıl eriteceğiz biz bunu? Bu şekilde dairesel hareketlerle cildimize peeling yapıyoruz. 5 dakika kafi.
Arkadaşlar o kadar iyi geliyor ki size anlatamam. Bu şekilde masaj yaparak hem kan dolaşımınızı hızlandırıyorsunuz hem de cildimizdeki ölü derilerden kurtuluyoruz. Malzemeleri tekrar söylüyorum. 2 çorba kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ve yarım limon suyu. Evet, sonunda peelingimizi de tamamladık. Ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Siz hiçbir yere ayrılmayın. Evet, yüzümü yıkadım geldim. Bu arada ışığın yansıma yaptığını fark ettiğim için açımı değiştirdim. Mutlaka siz de anlamışsınızdır. Sıra geldi 3. aşamaya. 3. aşama buhar banyosu. Sıcak suda beklettiğimiz havluyu 4-5 dakika yüzümüzü örtüyoruz. Yalnız çok sıcak. Bunu nasıl 4-5 dakika yüzümde örteceğim bilmiyorum. Çok iyi geliyor. Anlatamam size nasıl iyi geldiğini. Gözeneklerimin açıldığını hissediyorum. Of, acayip rahatladım. Resmen cildim nefes almaya başladı. Tekrardan sıcak suya sokuyorum. Bu işlem gözeneklerin açılmasını sağlayacak.
Evet, sıra geldi maskemize. Maskemiz için bir çorba kaşığı bal ve eşit miktarda limon suyuna ihtiyacımız olacak. Bal ve limon suyunu karıştırıp yüzümüzün her yerine eşit miktarda uyguluyoruz. Arkadaşlar, limon bildiğiniz gibi adeta bir şifa kaynağıdır. Suyunda cilde iyi geldiği bilinen ve cilt lekelerini yok eden etken bir madde mevcuttur. Oh! Masaj yaparak yedirirseniz daha iyi olur. Biliyorsunuz cilt yer çekimine karşı koyamadığı için zamanla sarkar. Bunu engellemek için bu şekilde sürekli masaj yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, maskemizi de yaptıktan sonra son aşama cildimizi nemlendirmek. Ben bunun için kantaron yağını tercih ediyorum. Faydaları saymakla bitmez, mucizevi bir yağdır. Size de şiddetle tavsiye ederim.
%100 doğal olduğu için cildimiz, yüzümüzün her %100 doğal olduğu için yüzümüzün her yerine sürebilirsiniz. Yani kaşı, gözü ayırmıyoruz. Evet, günlük cilt bakımı rutinimizi bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.